İkinci dakika belki 4-6, yani çok fazla kolay bir şekilde rakip kaleye gittik. Bir türlü sonlandırmada yine bugün maçın 90 dakika boyunca büyük bir problem yaşadık aslında. Girdiğimiz pozisyonlar, rakip kale çevresine gittiğimizde son paslarımız, şutlarımız, ortalarımız, yani buraları biraz iyi yapabilsek çok fazla gol bulabilirdik aslında. Çok fazla pozisyon bulduk, rahat da gittik. Günün sonunda tabii ki 1-0'lık galibiyet ama fark olarak, gol olarak çok daha farklı bitirebileceğimiz bir maçtı. Bir yandan bunu istiyoruz. Bunu tabii ki maçın sonuna da her şey olabilir. Futbol bu. Rakibin geldiği bir pozisyon gollü olabilirdi. İkinci yarının başına bir iki tane rakibe tehlikeli fırsat verdik. Onun dışında bütün maçı hakim olan taraf bizdik ama söylediğim gibi yani çok daha erken maçı bitirmemiz gerekirdi. Yani maçı bitirsek tabii ikinci, üçüncü golü belki bulsak bu bizim için de çok daha farklı olacaktı. Çünkü çok üst üste maç oynadık. Burada dinlendirmemiz gereken, daha erken oyundan çıkartmamız gereken oyuncularımız da vardı. Bununla ilgili plan yapıyorduk bugün için ama bir türlü buna ulaşamadık. Ama günün sonunda tabii ki kazandığımız bir karşılaşma 3 puanla bitirdik. Bugünü, bu akşamı yine lider olarak bitiriyoruz. Tabii ki rakiplerimiz oynayacak ama üst üste 5 maç kazandık. Yolumuza devam ediyoruz. Cumartesi tekrar kendi sahamızda bir maçımız var. 2 tane deplasmanı geçtik. Kazanmak önemliydi. Her şeyin üstünde tabii ki. Yani bu zorlu fikstürdü ama dediğim gibi bugün çok farklı bir maç kazanabilirdik.
Hocam, penaltı pozisyonunu da sormak istiyorum izninizle. Kerem ve Icardi'nin kullandığı birlikte ortaklaşa. Bu pozisyonla ilgili düşünceniz nedir? Gol olsaydı çok şık bir gol olacaktı. Belki de hem Türkiye hem dünyada konuşulan bir penaltı pozisyonu olacaktı. Ancak o anda kaçan bir penaltı oldu. Daha önce çalışıldı mı? Sizin düşünceniz nedir? Sizden dinleyebilir miyim izninizle?
Aslında bu uzun zamandır kendi aralarında konuştukları, planladıkları bir şeydi. Geçen sene de birkaç maçta bunu konuşmuşlardı. Bugün denediler. Tabii ki penaltı kaçabilir. Bu anlamda oyuncularımın orada aldıkları sorumluluğa saygı duyuyorum. Dediğim gibi penaltı kaçabilir. Belki üzülüyoruz, belki kızıyoruz. Keşke belki direkt vursa da belki kaçıracaktı ama bu da bir onlar için düşündükleri bir şeydi. Daha önce biz de geçen seneden beri bunu hep duyuyorduk ama belki maç 0-0 olduğu için hepimize daha farklı geliyor. Ama kendilerine olan bir güven var, özgüvenleri var. Yani Icardi'nin özellikle daha önce de bunu yapmıştı. Daha önceden de yaptığı için bu anlamda tekrarlamak istedi. Dediğim gibi oyuncularımın bu kararına saygı duyuyorum. Çünkü penaltı atılabilir, penaltı kaçılabilir. Bu anlamda oyuncularımın yani yanındayım. Yani hiç önemli değil. Önemli olan yani pozisyona girmek, gol atmak çok önemli. Ben Şeyin yanlış anlaşılmasını istemiyorum. Yani bu rakibimize karşı yapılmış bir saygısızlık olarak da anlaşılmasını istemiyorum. Oyuncularım da bunu istemez tabii ki. Geçen sene çok daha zorlu maçlarda bunları da denemek istediler aslında. Yani bu onların bir düşünceleriydi. Bugün denediler. Penaltıyı kaçırdık. Aslında doğrusunu yaptılar. Son vuruş dışarı gitti. Ama dediğim gibi yani üzülsek de penaltı kaçtığında direkt vuruşta da aynı üzüntüyü yaşıyoruz. Bunda da aynı üzüntüyü yaşadık. Ama dediğim gibi yani önemli olan kendilerine güvenleri ve çok kısa bir zaman sonra Mauro attığı golle yine bugün takımın kazanmasına önemli bir rol oynadı.
Hocam son olarak da Sacha Boey'e bir parantez açmak istiyorum. Belki de saha içinde performansı en dikkat çekici ama en az konuşulan isim. Kendisi hakkındaki görüşünüzü de rica edebilir miyim? Bugünkü istatistiklerde damga vurdu kendisi.
Evet, yani aslında demin onu konuşuyorduk soyunma odasında. Keşke Sasha'yı da bugün biraz dinlendirebilseydik. Oyunun içerisinde belki biraz daha demin de söyledim, oyun üstünlüğü bizdeyken ikinci, üçüncü gol bulma şansı yakalamışken bunları bulsaydık, Sasha'yı da biraz dinlendirebilseydik ama Sasha oynamayı da çok seviyor. Yani antrenman yapmayı da çok seviyor. O yüzden gerçekten müthiş de bir takıma enerji veriyor. Yani onun kazandığı ikili mücadeleler aslında takımın da oyun içerisindeki direncini artıran ikili mücadeleler ve bunu aynı çizgide oynuyor. İyi bir profesyonel, iyi bir insan. Hep çalışıyor, hep kendini hazır tutuyor ve hep söylüyoruz yani Sasha bizim için, yani takım için çok önemli bir isim. Bunu da hem taraftarımız hem biz, herkes ona net bir şekilde gösteriyor. Yani tabii ki savunma oyuncusu farklı bir şey oluyor. Ama Sasha yani savunma oyuncusunun dışında da geçen maçta attığı gol önemliydi. Hep hücuma gidiyor, hücuma destek veriyor. Bugün belki gol de atabilirdi yine. Belki daha fazla bir iki tane de asist yapabilirdi verdiği hücum desteğiyle. Ama oyun iki yönünde çok doğru oynayan bir oyuncu. Elimizde Sasha gibi bir oyuncu olduğu için tabii ki belki maç 0-0 olduğu için hepimize daha farklı geliyor. Ama kendilerine olan bir güven var, özgüvenleri var. Yani Icardi'nin özellikle daha önce de bunu yapmıştı. Daha önceden de yaptığı için bu anlamda tekrarlamak istedi. Dediğim gibi oyuncularımın bu kararına saygı duyuyorum. Çünkü penaltı atılabilir, penaltı kaçılabilir. Bu anlamda oyuncularımın yani yanındayım. Yani hiç önemli değil. Önemli olan yani pozisyona girmek, gol atmak çok önemli. Ben şeyin yanlış anlaşılmasını istemiyorum. Yani bu rakibimize karşı yapılmış bir saygısızlık olarak da anlaşılmasını istemiyorum. Oyuncularım da bunu istemez tabii ki. Geçen sene çok daha zorlu maçlarda bunları da denemek istediler aslında. Yani bu onların bir düşünceleriydi. Bugün denediler. Penaltıyı kaçırdık. Aslında doğrusunu yaptılar. Son vuruş dışarı gitti. Ama dediğim gibi yani üzülsek de penaltı kaçtığında direkt vuruşta da aynı üzüntüyü yaşıyoruz. Bunda da aynı üzüntüyü yaşadık.
Ama dediğim gibi yani önemli olan kendilerine güvenleri ve çok kısa bir zaman sonra Mauro attığı golle yine bugün takımın kazanmasında önemli bir rol oynadı.
Hocam son olarak da Sacha Boey'e bir parantez açmak istiyorum. Belki de saha içinde performansı en dikkat çekici ama en az konuşulan isim. Kendisi hakkındaki görüşünüzü de rica edebilir miyim? Bugünkü istatistiklerde damga vurdu kendisi.
Evet, yani aslında demin onu konuşuyorduk soyunma odasında. Keşke Sasha'yı da bugün biraz dinlendirebilseydik. Oyunun içerisinde belki biraz da demin de söyledim, oyun üstünlüğü bizdeyken ikinci, üçüncü gol bulma şansı yakalamışken bunları bulsaydık Sasha'yı da biraz dinlendirebilseydik ama Sasha oynamayı da çok seviyor. Yani antrenman yapmayı da çok seviyor. O yüzden gerçekten müthiş de bir takıma enerji veriyor. Yani onun kazandığı ikili mücadeleler aslında takımın da oyun içerisindeki direncini artıran ikili mücadeleler ve bunu aynı çizgide oynuyor. İyi bir profesyonel, iyi bir insan. Hep çalışıyor, hep kendini hazır tutuyor ve hep söylüyoruz yani Sasha bizim için, yani takım için çok önemli bir isim. Bunu da hem taraftarımız hem biz, herkes ona net bir şekilde gösteriyor. Yani tabii ki savunma oyuncusu farklı bir şey oluyor. Ama Sasha yani savunma oyuncusunun dışında da geçen maçta attığı gol önemliydi. Hep hücuma gidiyor, hücuma destek veriyor. Bugün belki gol de atabilirdi yine. Belki daha fazla bir iki tane de asist yapabilirdi verdiği hücum desteğiyle. Ama oyun iki yönünde çok doğru oynayan bir oyuncu. Elimizde Sasha gibi bir oyuncu olduğu için tabii.